Çalışıyorsun, çalışıyorsun ama bir türlü netlerin artmıyor. Sorun acaba sende mi? Tabii ki hayır. Sorun arkadaşlar kesinlikle çalışma yönteminizde. Siz çalışmaya çalışıyorsunuz ama maalesef çalıştığınız yöntem sizin netlerinizin yukarı çıkmasını istemiyor. Peki ne yapacağız? Öncelikle yöntemimizi değiştirmemiz gerekiyor. Okuyarak çalışıyorsak yazarak çalışmaya geçeceğiz. Yazarak çalışıyorsak okuyarak çalışmaya geçeceğiz. Tabii bu her ders için geçerli olmayabilir. Örneğin bir matematik dersine çalışıyorsanız mutlaka kalem oynatmanız gerekiyor. Ama bir sözel derse çalışıyorsanız hem not almalı hem de okumalısınız. Bazen de dinlemek iyi gelir. Eski yıllardan bir öğrencimden sizlere örnek vereceğim. Edebiyata çalışırken aldığı notları bir ses kaydına dönüştürüyordu. Sonra otobüste yürürken ses kaydını dinliyordu. Yani aslında her vakti iyi bir şekilde değerlendirmeye çalışıyordu. Bu da netlerine net katmaya başlamıştı. Ve sınav geldi çattığında edebiyattan sadece bir soru kaçırdı. Peki sizce bu öğrencim kaçan bir soruya üzülmüş müdür? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.